Merhaba, biz Dragon Motel'den Murat ve Betül.
Merhaba.
Eşim. Size ufak bir tanıtım videosu hazırlamak istedim. Şimdi burada sahilden, denizden çıkıyoruz. Yan tarafta Anamur Mamure Kalesi'ni görüyorsunuz. Burası bizim kamp alanımız. Bu kamp alanını dedem rahmetli 1981 yılında şu tarafta gördüğünüz sazlıklar şeklinde satın aldı. Daha sonra bütün bu ağaçları biz diktik. Bu ağaçların çoğunluğu okaliptüs ağacı. Ve burası bizim kamp alanımız. Önünde de geniş bir sahilimiz var. Bu sahil yaklaşık 1 kilometreye yakın Dragon Çayı'na kadar uzanıyor. Ve üzerinde hiçbir yerleşim yeri yok gördüğünüz gibi. Yani öyle.
Bu sahil karetta karettaların üreme alanı. Ondan da bahsedelim.
Evet. Bu sahile karette karetalar geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Mayıs ayı civarında anne karette karetalar gelip buraya yumurtluyor. Daha sonra da bebek karette karetalar yaklaşık birkaç ay sonra çıkmaya başlıyorlar. Bunu da otelimizde <laughs> annem eşliğinde genelde geceleri izleme şansına sahip oluyorsunuz. Burası kamp alanımız. Şuradan ağaçların altından başlıyor. Bu kamp alanında biz müşterilerimize elektrik, buzdolabı, çamaşır yıkama hizmeti, duşlar gibi temel hizmetler veriyoruz. Onun haricinde burada bu temel hizmetlerin haricinde burada çadır da kiralayabiliyorsunuz. Veya karavanınıza geldiğiniz zaman karavanınızı park edecek size bir alan sağlıyoruz. Şöyle şu tarafı da çekelim. Rüzgar. Evet, otelimizde birkaç tane bekçi köpeğimiz var. Ama hepsi çok zararsız köpekler, o yüzden korkmanıza hiç gerek yok. Şurada kampımızın duşları var. Böyle bir iki tane ufak bulaşık ve sebze meyve yıkamak için çeşmelerimiz mevcut. Şurada ufak bir duşumuz var. Sadece soğuk su. Diğer tarafta hem sıcak su hem soğuk su mevcut. Burası karavan park yerleri. Karavanlar genelde aşağıya geçmiyorlar. Şimdi restoranımıza doğru yürüyoruz. Burada yine kampın ufak tuvaletleri var. Burada bir başka köpek oturuyor.
Burası da restoranımızın girişi. Restoranımızın üst tarafı yarı kısmı kapalı, üst tarafı komple kapalı, yarısı da tamamen kapanıyor kış ayları için. Yazında restoranımızın her tarafı açık. Serin olması açısından. Burada sabah ve akşam fix menü tabldot yemekleri çıkıyor. Şöyle gösterelim. Sabah kahvaltılarımız da burada veriliyor. Ama tabii fix menünün haricinde alakarta satın alabilirsiniz. Izgara çeşitleri, balıklar mevcut. Ayrıca içki de servis ediliyor. Burası odalarımız. Şu tarafta suite odaları görüyorsunuz. Bu diğer tarafta da normal odalar. Ve turumuzun sonunda da bizim şu anda kaldığımız odayı
Otelimizde iki tür oda mevcut. Bu ilk gezdiğimiz oda suite oda dediğimiz iki odalı odalarımız. Burada bir çift kişilik yatak odası, gardırobu. Şurada bir tane bebek beşiğimiz var. Bu tarafta da iki tane tek kişilik yatağımız var. Burada ufak bir mutfağı mevcut odanın, yanında masası. Ve şurada da banyosu ve duşakabini. Bütün odalarda mini buzdolabı ve klima, televizyon mevcut. Şimdi normal odalarımızdan bir tanesini geziyoruz. Burada yine bir çift kişilik yatağımız var. İki tane tek kişilik ranza şeklinde yatak mevcut. Yine televizyon, buzdolabı ve klima. Şurada ufak bir gardırobumuz. Şurada gardırobumuz var. Burada da banyomuz ve duşumuz.
Bu kadar.
Otelle ilgili ben son bir şey söylemek istiyorum. Bizim otelimizin benim en mutlu olduğum noktası bu otelin kadınlar tarafından işletilmesi. Tamamen kadınlar tarafından. Murat'ın annesi Pervin, anneannesi Yaşar teyze, Fadik ve Ümit teyze tarafından işletiliyor.
Yardımcımız Fadik abi. İşte yardımcı elemanlar da var yani. Neyse, otelimizi bekliyoruz sizleri. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.